Elif. <laughs> Gördün mü hemen? Bak size sürpriz. Bir, ta- Aa, bir tanesi abinin, bir tanesi senin. Gel bakalım. Geç otur. Bir tanesi örümcek adamlı, bir tanesi prensesli. Tabii ki prensesli olan Elif'in. Aa, al bakalım. Sana prensesli olan, abiye de örümcek adamlı. Bunu da abiye ver. Abiye ver. Aferin Elif'e. Abi de içecek. Gel bakalım böyle Elif. Gel. Heh, biz de sallayalım. Abi gibi biz de sallayalım. Gel böyle. Ama bu çok tatlı değil mi Elif? Sen bunu çok mu seviyorsun? Elif? Ha, abi açıyor. Biz de açalım. Önce sallayalım. Hadi salla. Salla bakayım sen de. Hadi salla milkshake'ini. Anneciğim önce açmadan önce sallayacağız. Salla. Salla bir tane. Elif. Böyle böyle böyle. Hadi sen de böyle böyle salla. Salla anneciğim. Aferin sana. Aferin. Tamam, o yeterince sallandı bence. Hadi bakalım. Açalım şimdi. Huh. Aa, gel buraya gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hmm. Döne döne mi içeceksin Elif? <laughs> Afiyet olsun Elif. Güzel mi anneciğim? Güzel mi? Hmm. O zaman sana afiyet olsun Elif. Hadi malzemeyi aldın gidiyorsun. Hadi bay bay. Bay bay. Vur Elif vur, öldür onu. Bak her yerde var, baksana. Elif bak arkanda da var. Elif arkanda var. Bunu öldür, baksana kocaman. Vur vur anneciğim. Vur kafasına. Daha sert vur, daha sert. Ay çok iğrenç Elif kıpırdıyor. Elif bunu da öldür. Bunu da öldür, bak kocaman. Hadi anneciğim vur kafasına. Bunu bunu Elif bak kıpırdıyor. Ay inanmıyorum. Vur anneciğim. Ay çok iğrenç, çok kötü. Daha sert vur anneciğim. Çok kibar vuruyorsun. Ama ölmez ki öyle. Vur. Kafasına vur. Evet. Bak böyle böyle. Böyle böyle vur anneciğim. Vur. Ay o öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. Gel gel. Bak Elif. İnanmıyorum. Elif baksana kocaman. Hem de siyah. Vur anneciğim vur. Vur kafasına. Vur. Ölsün. Daha sert vur Elif. Çok kibar vuruyorsun anneciğim. Ölmeyecek o. Aa öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. İnanmıyorum. Burada da var. Her yerde böcek var. Ay çok iğrençler ya. Anneciğim ne yapacağız bunları? Bak orada da var. Vur ona da ölsün. Hadi öldür onu. Vur. Vur kafasına.
Aferin, aferin Elif. Hiç korkmuyorsun ya. Aferin sana, bravo. Elif şimdi öldürdüklerimizi bu kovamıza toplayalım, tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi gel kovamıza toplayalım. Gel. Hadi alalım hepsini. Hayır, küreye koymayacağız. Bak böyle alalım. Alamıyoruz. Ay çok iğrenç ya Elif. Gel. Gel topla anneciğim. Hadi bunları da içine at. At anneciğim. Öldü zaten onlar. Al bunu içine at hadi. Hadi gel. At içine. At. Aferin sana. Toparlayalım anneciğim. Hadi gel. Aa, buradakini de alalım. Buradakini de. Bu ölmemiş galiba. Buna tekrar vur. Vur anneciğim. Aferin. Hadi at onu da kovaya. Aferin. Gel bunu da alalım. Bunları da bak iki tane var orada. Onları da al. Hadi koy. Kovamızın içine koyalım. Sonra bunları çöpe atalım. Hadi gel. Koy anneciğim kovaya. Aferin. Bunu da al. Evet, oradakini de al. Al oradakini de. Getir. Getir anneciğim. Aferin ya. Sen hiç korkmuyorsun. Getir. Bunu da al. Ay baksana ya, çok iğrenç. Aferin ya, çok cesaretlisin. Hiç korkmuyorsun. Aferin, bitti.